Zulümden kaçan bir grup Çinli Hristiyan, Güney Kore'ye sığınma talepleri reddedilince Tayland'a gidebilmek için mücadele ediyor.
Zulümden kaçan bir grup Çinli Hristiyan Güney Kore'ye sığınma talepleri reddedilince Tayland'a gidebilmek için mücadele ediyor. altmış Çinli Hristiyandan oluşan Shenzhen Holy Reformed Kilisesi iki bin on dokuzda dini zulümden kaçmak için ülkeyi terk ettiklerini söyledi. Yıllardır kilisesi yasa dışı kabul edilen pastör Pan Yongguang, siyasi baskı artıyor ve zulüm giderek şiddetleniyor. Çocuklarımıza kutsal kitabı öğretmemizi istemediler ve çocukların kiliseye gitmelerini yasakladılar. Bu bizim inancımıza ve vicdanımıza aykırıydı dedi. Bu haftanın başlarında Mayflower Kilisesi ismini kullanan bir grup, Tayland'a sığınmak için Bangkok'taki Birleşmiş Milletler Mülteci Ofisi'ne başvurdu. Daha önce Güney Kore'ye başvuran grubun talebi reddedildi. Hükümet istatistikleri geçen yıl sığınmacıların yüzde birinden daha azına sığınma hakkı verildiğini gösteriyor. Polisin takibinden korkan Hristiyanlar Bangkok'un her yerine dağılmış durumda. Yongguang kendisinin ve cemaatinin takip edildiğini, taciz edildiğini ve tehditlere maruz kaldığını söyledi. Associated Press yetkililere kiliseyi araştırma emri verildiğine dair kanıtlar buldu. Yetkililer pastörün erkek kardeşini, kız kardeşlerini ve annesini yakalayarak kendisini yabancı güçlerle gizli anlaşma yapmakla ve devlet gücünü yıkmakla suçladı. A B D'deki kiliselerin inanlıları ülkeye getirmek için çalıştığı bildirildi. Freedom Seekers International'ın başkanı ve kurucusu Diana Brown ülkeye geldikleri takdirde ihtiyaçlarının karşılanacağını söyledi.